Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzda Kültür ve Turizm Bakanlığı'na sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecek. Toplamda iki yüz altı alım yapılacak arkadaşlar. İlk duyurumuzda altmış dokuz adet, diğer bir duyurumuzda ise yüz otuz yedi personel alımı gerçekleştirilecektir. İki alım da ayrı olarak ilana çıkmıştır arkadaşlar. Ben gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linklere tıklayarak başvurularınızı gerçekleştirebileceksiniz. Videomuzda önemli olan noktalar üzerinde duracağız. Kimler başvuru yapabilir? Bu konular hakkında bilgi verdikten sonra videomuzu sonlandıracağız. İlgili ilanımıza arkeolog ve müze araştırmacısı pozisyonlarına sözlü sınav sonucunda bir alım gerçekleştirilecektir. Önemli şartlara baktığımız zaman on sekiz yaşını tamamlamış olmamız gerekiyor. Bunu belirtiyorum çünkü bazı arkadaşlarımızın yaşı tutmadığı halde başvuru yapabiliyorlar arkadaşlar. Bu noktaları lütfen gözden kaçırmayın. Askerlik durumu itibariyle ilgili şartları taşıyor olmanız gerekecektir. Özel şartlara baktığımız zaman arkeolog alanına başvuru yapabilmeniz için ilgili bölümlerin birinden mezun olmanız gerekiyor ve iki bin yirmi yılında yapılan kamu personeli sınavında P üç puan türünde en az yetmiş puana sahip olmanız gerekecektir. Artı bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Diyelim ki dördüncü sınıftasınız. Mezun olmanıza çok az bir zaman kaldı. Başvuru yapabilir misiniz? Maalesef arkadaşlar başvuru yapamıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ilgili bölümden mezun olmanız gerekecektir ve başvuru yapılacak illere bakalım arkadaşlar. Adana, Amasya, Antalya'ya birer adet, Artvin'e iki, Aydın, Balıkesir, Bursa'ya birer, Edirne'ye üç, Erzincan'a bir, Erzurum'a iki, Gaziantep, Hatay'a bir, Iğdır'a iki, Isparta, Kahramanmaraş, Kocaeli, Konya, Kütahya'ya birer adet, Manisa iki, Mardin üç, Mersin bir, Muğla'ya Muş'a iki, Rize, Sakarya'ya birer adet, Samsun'a iki, Sivas, Yalova ve Yozgat'a birer adet personel alımı gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Çevrenizde şartları tutan ilgili bölümden mezun olan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoyu onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayalım arkadaşlar. Müze araştırmacısı alanında istihdam edilmek üzere toplamda yirmi dört sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecektir. Lisans düzeyinde eğitim veren sanat tarihi bölümünden mezun olmanız sizlerden istenilmektedir. Ek olarak K P S S P üç puan türünde en az yetmiş puana sahip olmamız gerekiyor. Başvuru yapılacak illere baktığımız zaman Aksaray, Artvin, Batman, Bitlis, Edirne, Iğdır'a birer adet, Isparta'ya iki, Konya, Kütahya, Kahramanmaraş, Manisa'ya birer adet, Mardin'e üç, Muş, Sakarya'ya birer adet, Samsun'a iki, Sivas, Tunceli, Yalova, Yozgat ve Zonguldak'a birer adet alım gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Müze araştırmacısı alanında üç adet personel istihdam edilecektir. İlgili şartlara baktığım zaman Hititoloji bölümünden mezun olmam gerekiyor. Puan türümüz aynıdır. Ankara'ya, Gaziantep'e, İstanbul'a birer adet alım gerçekleştirilecektir. Müze araştırmacısı alanında iki adet daha personel alımı yapılacaktır arkadaşlar. Tarih bölümünden mezunsanız, K P S S şartını taşıyorsanız Edirne ve İstanbul'a birer adet alım gerçekleştirilecektir. Şimdi başvurularımıza baktığımız zaman online olarak gerçekleştireceğiz. Web sayfasının linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linklere tıklayarak online olarak işlemlerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Başvurularımız on bir Nisan'da başlayacak, yirmi beş Nisan'a kadar devam edecektir arkadaşlar. Sözlü sınavın şekli ve değerlendirilmesi Puanlarla ilgili dağılımlar burada karşımıza çıkmaktadır. Sözlü sınav yerimiz ve tarihimiz ilgili web sayfası üzerinden ilan edilecektir. Bu nedenle başvuru yapıyorsanız mutlaka web sayfalarını güncel olarak takip edin arkadaşlar. Sizlerden ricam, lütfen çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşmanız olacaktır. Bu ilanımızda ise toplamda yüz otuz yedi alım gerçekleştirilecektir. Yazılı ve sözlü sınav yapılmaksızın altı avukat, dört çocuk gelişimcisi, yüz yirmi yedi koruma ve güvenlik görevlisi alımı gerçekleştirilecektir. Avukatlık alanına başvuru yapacaksak ilgili bölüm şartını taşımam gerekiyor. K P S S P üç puan türünde yetmiş puan tüm alanlarda olduğu gibi belirleyici oluyor arkadaşlar. Başvuracak illere baktığımız zaman Antalya'ya bir, İstanbul'a, İzmir'e iki, Muğla'ya birer adet alım gerçekleştirilecektir. Çocuk gelişimcisi alanında yapılacak alıma baktığımız zaman ilgili bölüm şartını ve puan şartını taşıyorum. İstanbul'a dört alım gerçekleştirilecek. Koruma ve güvenlik görevlisi alımlarının ilerleyen süreçlerde de artacağını sizlerle paylaşmıştım. Geçmiş videolarımı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur arkadaşlar. Silahlı bir şekilde bu belgeyi temin etmeniz sizlere çok büyük fayda sağlayacaktır. Şartlara baktığımız zaman ön lisans programından mezun olmam gerekiyor. P doksan üç puan türünde en az elli beş puanımın olması gerekiyor. Erkek arkadaşlarımız başvuru yapacaklar. otuz beş yaşını doldurmamış olmak benim için oldukça önemlidir. Boy ve kilo endeksini sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu alanda elenen arkadaşlarımızın sayısı oldukça fazladır. Kontenjanlara baktığımız zaman Ankara'ya dört, Bilecik, Bursa'ya birer adet, Çankırı iki, Çorum, Denizli, Edirne'ye birer adet, Erzurum iki, Giresun, Eskişehir, Gaziantep'e birer adet, İzmir'e üç, Kırklareli'ye iki, Konya, Mersin, Sakarya, Sivas, Tekirdağ, Tokat ve Yalova'ya da birer adet alım gerçekleştirilecektir. Bu alımda toplam yirmi sekiz koruma ve güvenlik görevlisi alımı gerçekleştirilecektir. Koruma ve güvenlik görevlisi alanında ikinci duyurumuzdayız. otuz beş personel alımı gerçekleştirilecek. Bu alım ise orta öğretim yani lise alanındaki arkadaşlarımızı ilgilendirmektedir. Kontenjanlar bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Üçüncü bir alım daha gerçekleştiriliyor. Bu alanda kırk dokuz sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecektir. Taban puanımız ve diğer şartlar aynı arkadaşlar. Sadece İstanbul'a kırk dokuz personel alımı yapılacaktır. Son olarak on beş sözleşmeli personel alımı daha gerçekleştirilecektir. Ön lisans alanından mezun olmam benden istenmektedir. İstanbul'a on beş alım gerçekleştirilecektir. Başvurularımız on bir Nisan tarihinde başlayacak, yirmi beş Nisan'a kadar devam edecektir. Web sayfalarının bilgisine zaten açıklamalar kısmında ulaşacaksınız. Bilmeniz gereken noktalar bu şekildeydi arkadaşlar. Umuyorum ki başvurularınızı gerçekleştirirsiniz. Sonuçlar açıklandığı zaman güzel haberlerinizi alırız. Çünkü bizler bu kanal vasıtasıyla birçok arkadaşımızın atanmasına vesile olduk. Duyurulardan haberdar olmalarını sağladık. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Daha çok kişiye ulaşabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.